Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ertuğrul. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Biliyorum uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft torrent nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle torrenti her yerden indirebilirsiniz. İstediğiniz yerden indirin arkadaşlar. Bu arada video kaydediyor mu? Kaydediyor. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey, Google Chrome'a girin. Herhangi bir yere, herhangi tarayıcıya giriyorsunuz, oraya girin. Şimdi arkadaşlar girelim. Evet arkadaşlar, size bir link vereceğim. O linki şey yapacaksınız yani. Ben size verdiğimde zaten direkt indirme yerine gideceksiniz. Evet arkadaşlar, yerimiz burası. Şimdi arkadaşlar buradan buraya basmıyorsunuz asla. Asla basmıyorsunuz arkadaşlar. Buraya torrent indir diyorsunuz. Ve indiriyor arkadaşlar. Sonra yapmanız gereken tek şey, bu arada şunu silelim. Yapmanız gereken şey, torrentiniz var biliyorum. Yani indireceksiniz. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra torrent açalım. Torrentimizi açalım. Ben önceden yapmıştım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hatta ben bunu delete yes sildim. Sonra arkadaşlar böyle şöyle alalım. Buna basıyorsunuz. Bakın basıyorsunuz. Buraya atıyor. Bu göze tık, yani şu üç noktaya tıklayarak yani bilgisayar bölümüne gelip istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Ben D'yi seçeceğim. Tamam diyoruz. Buraya atıyor arkadaşlar. Buradan geliyor. Bu indirildiğinde hemen iniyor zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. İndirilsin, size sonra nasıl yapılacağını göstereceğim. Sıradaki ortak hemen gelsin, gönderiliyor. Yeri geldiğinde arkadaşlar devam edeceğiz. Sonra arkadaşlar dikkat böyle asla şey yapmayın, bir daha gösterme deyip devam ettiğin arkadaşlar. Sonra buraya geliyor. İndirirsiniz arkadaşlar. Buradan kurabilirsiniz yani. Benim kurulu arkadaşlar. Ama ben daha Java'yı kurmadım. Sonra zaten buna basıyorsunuz, hata verir Java olmadığı için. Buraya gidersiniz, sizi bir yere atıyor zaten. 2 dakika olmuş videomuz. Attıktan sonra ücretsiz Java indirme diyorsunuz. Windows benim Windows olmadığı için çalışmıyor ama tekrar deneyebilirsiniz. Yine de oluyor. Arkadaşlar eğer sizin de Windows olsa şöyle yapabilirsiniz. Hemen çıkalım. Chrome'a girelim.
Java ve yani Windows 10. Bu kadar. Bunu yazarsınız arkadaşlar. Bakın Windows 10 ve Java. Kurursunuz arkadaşlar. Bulup kurarsınız. Evet arkadaşlar, bugün de benden bu kadar. Hala şu an kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı ve bu videoya 20 like, ne 20'si, çok abarttım, çok abarttım. 10 like gelirse, hayır yine abarttım, 5 like gelirse Minecraft videosuna devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.